İtalya'nın Pisa Kulesi varsa Elazığ'ın da Ulu Cami minaresi var. Burası Ulu Cami. Şuradan devam ediyoruz. Kümbete doğru gidiyoruz. Çok uzakta gözüken su Keban Barajı'nın devamı. Burası yeni yerleşim Elazığ'ın.
Orada da bir yerleşim var dışarıda. Kebanın dibinde de.
Şu aşağısı eski Elazığ. Bulunduğumuz tepede Harput. Şu karşısı Balak Gazi veya Belek Gazi anıtı varmış orada.
Biz şu yoldan geldik.
Burada Arap, Arap Baba şeyi, türbesi.
Yoldan geldik. Yandan çıktık oraya bağlandık.
Bir kale şurada kaldı. Şu an gözükmüyor. Şunun arkasında Harput Kalesi var. Ulu Cami o tarafta. Burayı mesire yerine çevirmişler. Çok güzel bir alan yapmışlar. İnsanlar burada vakit geçiriyor akşamları. Evet, şu yavaş yavaş kararan şehir Elazığ. Burası Yeni Elazığ. Burada da Harput Kalesi.
Lazım. Malatya'dan doğru daha çok yerleşim. Evet, tabii tabii daha çok yerleşim.
Bunu göremiyoruz.
O görünmüyor şu an. Şeyden görünüyor. Öbür tepeden görünüyor.
Şu karşıda gözüken, deniz gibi gözüken yerde Keban Barajı. Yavuz Sultan Selim'in sipahi beylerinden Cimşit Bey bu hamamı yaptırmış. Ama şu anda bu hamam ne olmuş? Restoran. iki bin yılında restorasyondan geçmiş ve bir restorana dönüşmüş burası. Masalarda bayatlama ihtimali olmayan kuru yufka var. Buradan da diğer tarafa gidiliyor. Hamamın devamı diyoruz. Hop, açıldı açıldı. Çok güzel bir dizaynı var. Hmm. Her köşede bir oda. Üç, dört odası var. Şu an aktif değil tabi. Ama hem müze gibi geziyorsunuz hem de yemek yiyorsunuz burada. Evet, çok enteresan bir yere geldik Harput'ta. Balak Gazi Tepesi de geçiyor burası. Bakın ayağımızın altında Elazığ manzarası. Burada, burada bir türbe var. Burada Balak Gazi veya Belek Gazi anıtı. Altı restoran. Manzara mükemmel. Hem kafeterya hem restoran. Çay bahçesi, dondurma yiyebilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Çok başarılı. Ankara'da böyle bir yer yok mesela. Tekrar Harput'a gelince Ulu Cami'nin önüne geldik yine. Bu eğik minareli Ulu Cami'nin. Hazır buraya gelmişken aklıma geldi. Bunun hakkında bilgi vereyim size. Burası on ikinci yüzyılda yapılmış. Anadolu'nun en eski camilerinden biri kabul ediliyor. Ulu Cami. Fahrettin Karaaslan tarafından. Artuklu Bey'miş, Harput hükümdarı. Onun tarafından yapılmış. iki bin metrekare bir alanmış bulunduğu alan. Harput adı nereden geliyor? Bak o da aklıma gelmiş, onu da söyleyeyim size. Harput'ta eski dilde har, taş, put, kale demekmiş. Harput da taş kale demek. Yani kaleden alıyor aslında bu mevki, bu alan adını o kaleden, gördüğümüz büyük kaleden alıyor adını. Harput.
Bakalım gidelim. Bugün pazartesi, biraz daha sakin Harput. Burası trafiğe kapalı bir yürüyüş yolu. Şurası dün yemek yediğimiz meşhur hamam, Cimşit Hamamı. Şu anda lokanta şeklinde işletiliyor. Burada da Harput Arasta diye bir belediyeye ait bir yer var. Burası hem lokanta hem kafeterya. Çedene kahvesi var bu yörede meşhur. Dibek kahvesi falan var. Buradan içebilirsiniz. Dolmuşlar saat dokuza kadarmış. Yazın ona çıkıyormuş. onda hareket ediyor buradan son. Ama otobüsler on bir on ikiye kadar varmış buradan aşağı doğru. Şimdi biz de yavaş yavaş dolmuşa gidiyoruz. Şimdi dolmuşun gelmesini bekliyoruz. Bir dolmuş kaçırdık bakınırken. Burası da belediyeye ait bir şey. Eski Elazığ evi. Büyük bir konak. İki kişi geceliği bin üç yüz liraymış oda. Tek kalmak isterseniz bin lira odası. Böyle her cumbalı gördüğünüz yer bir oda. Böyle böyle gidiyor aşağı doğru. Şimdi aşağı meydana inelim.